Efendim bugün Samsun'un Tekkeköy ilçesindeyiz. Tekkeköy'deki vatandaşlara belediye başkanı Mustafa Candal'dan memnun musunuz diye sorduk. İşte cevaplar.
Belediye başkanından memnunuz. Adam gibi adam.
Hiç de memnun değilim. Ne belediye başkanından, ne siyasetinden, ne şeyinden. Önceki dönem Hasan Togar'dan memnunduk zaten. Bir şekilde gidiyorduk, ilerliyorduk ama şimdikinden yani hemen hemen bir sene yanaştı yani icraatı ama hiçbir şeyini de göremedik. Millet şikayetçi. Yani biz burada yerleşiyoruz, ediyoruz. Zamandan beri buralıyız, kökenimiz yani ama hiç memnun değiliz bu durumdan.
Hayır, çünkü önceki sene şeylere bakarak sulamaları, ilaçlaması az azaldı yapılıyor.
Tabii ki çalışmalarından, her şeyinden on numara bir insandır.
Ben ben bir ne karı görürüm ne zararını. Ben ben memnunum, ben de memnun değilim. Bize bir faydası olmaz.
Valla belediye başkanına benim çok işim olmadığından dolayı ne memnunum ne de memnun değilim. Adam işini yapıyorsa memnun, işini yapmıyorsa o da onun sorunu.
Ya şu daha yeni bu adamımız bunun şu anda adam bir dünya borçlu aldı belediye. Ne yapacak? Çalışamıyor ki adam. Elinden geleni yapıyor ama daha yeni. Şimdi böyle ön yargılı olmak istemiyor. İşçisine maaş veremiyor adam. Önceki ne yapmış etmiş söylentilere göre batırmış belediye diyorlar. Adam dört aydır maaş veremiyormuş.
Şu an için bir pek memnun değiliz ya. Bana bir aktivitesi, bir çalışmasını göremedik daha henüz.
Bak Candal Başkan üç çeşit yemek lokanta açtı. yüz lira üç çeşit yemek. Bizim evde üç çeşit yemek çıkmıyor yani. Burada üç çeşit yemek yüz lira. Ben bir de belediyede çalışıyorum. Ha. Memnunuz. Bak şimdi burada gördüm şimdi yurt yapıyor. beş yüz trilyon borç ödedi. Yani adım adım yavaş yavaş güzel güzel çalışıyor yani. Ben beş aydır maaş alamıyorum. Bunun sorumlusu şimdiki başkan mı bir önceki başkan mı onu bir araştıralım bakalım. Bu, bu belediyenin kasası sağlam bırakılsaydı, borçsuz bırakılsaydı biz paralarımızı alırdık yani. Yani ben başkana hiç kızmıyorum Mustafa Candal. Dürüst bir şekilde çalışıyor adam yani. Hırsızlığı bitirdi adam Tekkeköy'de.
Şu anda elindeki mevcut imkanlarla yapabildiği kadar yapıyor. Kendisine çok sağlam bir gelir bırakmadıkları için daha önceki başkanlar diyelim. Şimdi elindeki imkanlarla elinden geleni yapmaya çalışıyor. Adaletli bir şekilde yapmaya çalışıyor. Her tarafa eşit davranacak şekilde yani. Ama tabii ki biz ondan daha iyi başarılar bekliyoruz.
Yok, asla memnun değil. Değilim. Olma şansım da yok.
Daha adam daha iki senelik adam. Var önde maçlara.
Ben memnunum.
İyi ya, iyi bir zararı yok adamı ya. Millete bir yemekhane açtı oraya, millet yiyip içiyor.
Ona oy verdim, memnunum.
Evet, evet. Biz de memnunuz da elinden, elinden gelen imkanları kullanıyor.
Candal'dan memnunum.